Kalp krizi geçiren yolcuyu hastaneye yetiştirdi. Tekirdağ'da belediye otobüsü şoförü, kalp krizi geçiren yolcuyu hastaneye yetiştirdi.
Yani şöyle, o an seyir halindeydim. Yolculardan bir tanesi kaptan dedi, bir hastamız var dedi, rahatsızlandı dedi. Hemen acile çekebilir misin dedi. Tabii dedim. Hemen ben de hiç tereddüt etmeden zaten acilin önüne bir an önce hızlı bir şekilde geçiverdim. Hastamız da zaten şeymiş, kalp rahatsızlığı varmış. Ondan sonra hemen kendim müdahale ettim. Yani kapıları açtım, yardımcı oldum. O an sedye istedim. Bir an önce de acil bir şekilde geldi zaten. Hastayı teslim ettik. Kendisine de acil şifalar diliyorum. Yani herkesin duyarlı olmasını istiyorum. Yani önce tabii insanımız. İlk defa başıma böyle bir şey geliyor. Allah da kimsenin başına böyle bir dert keder vermesin. Ablamız 2 gün önce geldi, beni buldu. Teşekkür etti kendisi.